Evet dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, birinci oyununu oynamıştım Wreckfest birinin. E, o zamanlar kamera falan yoktu. Yani sadece mikrofon bile olmayabilir yani, bilmiyorum, bayağı eski videolardı falan. Şimdi ikinci oyunu çıktı. Onu inceleyeceğiz bugün. Şimdi My Cars diyor, bir arabalara bakalım. Yine bildiğimiz arabalar. Bunu zaten birinci oyunda biliyoruz. İkinci oyunda da bu şey vardı. Yani birinci oyunda da vardı bu Mustang. Amerikan var, bir de European var. Bu arabayı sevmedim ben ya. Ben şöyle bir şey alacağım. Evet, yeni arabamız bu. Pek de yeniye benzemiyor ama bir de böyle deneyelim bakalım. Start. Şöyle dışarıdan bakalım üç arabayla takılma yapacak mı? iki tane Mustang var. Aynı Thanos'a benziyor lan arkadan. Oğlum bir yol verin geçek ya. Of. Evet, demek ki arabalardan yapıyor bu. Fazla araba olduğu zaman ekran kartını zorluyor. Onu söyleyeyim. Abi harbiden güzel oyunmuş ya bak. Şimdi hiçbir sıkıntı yok. Lan! Oğlum arkadan niye vuruyorsun? Adi köpek, gel lan buraya. Harbi eğlenceli araba ya. Ben de arkadan vur. Ne yapayım? Arkadan vuruyor. Bak. Bak Mustang. Kendine gel. Oğlum bu arabada tekerlek yok mu ya? Jantlarla mı gidiyoruz biz? Tangur tungur. Ya yok artık ya. Dışarıdan oynasam. Dışarıdan oynayalım bakalım bir de. Bir yerlere girer miyiz bilmiyorum da artık. Dışarıdan zor oluyor ya. Asla çekil oğlum ya. Savurdun mu lan? Ha oğlum. Adama bak bak. Allah'ın botuna bak ya. Buradan mı gidiyoruz? Arkadaş arabanın direksiyonu döndüremedik ya. Adilik yaptılar ya, adilik.
İyi ya oyunu anam anam anam. Severseniz arkadaşlar ben devamını getiririm. Böyle bir oyun. Güzel bir oyun ama ha. Bak direksiyon setim varsa oyna bunu. Direksiyon seti olsa yani harbiden akacak oyun. Klavye de biraz zor. Abi sesler mesler çok gerçekçi ya. Oğlum adamlar ne biçim gidiyor ya. Ben yolu ezberleyemedim. Harita yok ki. Mustang savurma oğlum. Savurma. Al. Evet arkadaşlar geçtik. Şu an birinciyiz. İnşallah birinci kalırız ya. Yani yolları ezberlesem şey yaparım da. Üçüncü son turdayız. İnşallah başımıza bir şey gelmez ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan dönmüyorsun lan, dön. Direksiyon kutusu arızalandı mı, ne oldu? O arkadaş arkası savuruyor arabanın ya. Böyle bir şey yok ya. Daha yarışı aldık, aldıydık. Ya böyle bir olay yok arkadaşlar ya. Görüyorsunuz ama. Birinciydim ya. Ya yenildik ya. Vallahi yenildik. Yenilmemişiz daha. Dur bir şansımız daha var. Oğlum bir çekil yol verin ya. Evet, Mustang'i uçurduk. Ama ikinciyim. Ha, hilekarlık falan yapmadık ama. Zaten oyunun olayı bu. Evet dostlarım, umarım zevk almışsınızdır. Birincisi neymiş? Roket kazanmış. İkincisi de ben. Amerikan arabasıyla ben kazandım. Vay diye bir yol var. Aa bir de scrap var lan. Burası ne acaba? Dümdüz bir yol var. Ne yapacağız burada? Bir de böyle var. Tamam gir bakalım ya.
Evet, yarış. Arabamı değiştiriyorum. Şu ufaklığı deneyeceğim. Tamam, start dedik. Bir de küçük arabayı deneyelim bakalım. Küçük araba ne yapacak? Oo, ufaklık güzel gidiyor lan. Aha. Birader bir yol verin de geçeyim lan. İçeriden oynayalım arkadaşlar. Dışarıdan olmuyor ya. Durmadan döneceğim herhalde ben. Bir yol verin, ufaklığa yol verin. Lan Camaro. Of. Arkadan vurdu adi köpek ya. Şimdi Golf Camaro'yu geçerse ne olur? Hemen deniyoruz. Deneyemiyoruz lan. Araba. Ama ben önden çekerim ya. Dur. Ben hızlı gitmem lazım abi. Bak bak bak. Adi ya. Valla şerefsizlikler yerine geldik yine ya. Son tur mu? Birinci olurum diye düşünüyorum. Olamıyoruz. Abi yine ikinciyiz ya. Oğlum bizde var vallahi bir şey ha. Hep ikinci oluyoruz biz. Oyunun harbiden menü sistemi çok sıkıntılı ya. Bir de şunu deneyeceğim arkadaşlar ya. Bu neymiş bunu anlayamadım. Manroid Scrap diyor. Biz Scrap'a girelim ya. Ee, neyi deneyelim? Bir de şunu deneyelim. Kırmızı arabaydı. Bakalım. Üçüncü yarışımız. Ondan sonra başka şey yapmayacağım. Eğer sevilirse ona göre ben video çekerim yine. Ne yapacağım abi? Ha yol mu? Ulan. Oğlum dur lan, Mustang var burada. O öndeki ne, B M W mi? Abi yollar hep birbirine benziyor ya. Hayvana bak ya. Oğlum ne yapıyorsun lan? Camaro. Oyunda Camaro da varmış demek ki, bize vermiyorlar. Kaporta açıldı bizim ya. Oğlum hep döne döne gidiyoruz. Bu nasıl bir yol böyle ya? Hilekarlık yapıyorsunuz oğlum. Aha. Ben dönmekten bir dakika. Dedim acaba bir daha mı dönüyoruz? İlerleyen zamanlarda birazcık daha iyi olabilir arkadaşlar. Ona göre ayarlarlar. Büyük bir ihtimal güncellemelerle falan desteklerler bu oyunu. Çünkü oyun harbiden çok güzel. Sorunları şu. Çok araba olduğu zaman acayip kasıyor. Ben on tane denedim. Hiç önermem.
Abi hep virajlı yolları seçmişsiniz ya. Arkadan çekişli arabaları sorun ya bu. Aa, da, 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 kesiciliğe giriyor ha. Mustang. Sakın kayma artık ya. Öndeki abi, öndeki uçak gibi gidiyor ya. Nos falan yok mu oğlum bu arabada? Arabanın önü ne hale gelmiş ya. Kapılar falan da oynamaya başladı abi, baksana ya. Bu arabayı sanayiye götürseniz vallahi küfrederler ya direkt. Sen niye getirdin bunu diye. Oğlum yine mi ikinci olacağım ben ya? Abi döndüremedim arabayı ya. İki kişi kaldık herhalde biz öndekiyle. Ne ettim kendim buldum ya. Nerede bitiyor bu yarış? Evet arkadaşlar, yine ikinci olduk. Umarım güzel bir bölüm olmuştur. Güzel bir oyun ama daha geliştirilmesi gerekiyor bu oyunun. Burada kalıyoruz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.